Yüz germe ameliyatlarında en çok korktuğumuz komplikasyonların başında deri beslenme problemleri, yani deride ölmeler, deride beslenme sorunları sonucu kötü izler kalması. Bir diğeri de derinin altında ciddi kan toplanmaları, bu da deride beslenme bozuklukları neden oluyor. Dolayısıyla yüz germe ameliyatlarında ameliyat öncesinde ve sonrasında hastalarımıza dikkat etmelerine önemsediğimiz noktaların başında sigara içmemeleri gelmekte. Yani bir iki hafta önce yüz germeden sigaranın kesilmesini tavsiye ederiz. Bunun dışında yüz germe ameliyatından önce hastaların tansiyonlarını kontrol etmeleri çok önemli. Yüksek tansiyonlu hastalarda ameliyattan sonra da tansiyon yükseleceği için içinde kan birikimi olabilir. Peki bunun dışında nelere dikkat edebiliriz? Hastalarımızın kan sulandırıcı etkisi olan bir takım bitkisel çayların da gereksiz yere tüketilmesi, ameliyattan sonra bölgede kan birikimlerine neden olabileceği gibi bu da deri beslenmesini bozabilir. Bu nedenle ameliyattan önce 2 hafta önce sigarayı kesmeyi, ameliyattan önce gereksiz bitkisel çaylar içmeyi, içmemeyi ve de tansiyonlarımızı düzgün bir şekilde kontrol etmeyi tavsiye ederim. Gelelim ameliyat sonrası döneme. Yüz germe sonrasında, ameliyat sonrası erken dönemde, yani ameliyat sonrası birinci ve ikinci günlerde sizi hastanede ağırlamaktayız. Dolayısıyla takiplerinizi biz yapıyoruz zaten. O dönemde sizin yapacağınız çok bir şey yok. Ancak taburcu olduktan sonra ilk 3 haftalık dönemde ağır kardiyo egzersizleri, yani tansiyonunuzu, nabzınızı çok yükseltecek egzersizler, ilk 2 haftadan önce yine sigara içmek ve de çok sıcak banyoya, saunaya girmek yüzünüzdeki deride tekrardan beslenme problemlerine ve kan birikmelerine neden olabilir. Bu nedenle ameliyat sonrası bunları çok önemsiyoruz. Ayrıca ameliyat sonrası dönemde size vermiş olduğumuz yüz korsesini düzgün bir şekilde kullanmanızı önerilere uyacak şekilde tavsiye ederim.